Yıllar boyunca genç insanlarla çalışma şansına sahip oldum ve sürekli hayatlarında İsa için daha iyi etkiler bırakmak istedim. Bu yıllarda bir şey, bir şema öğrendim ve bu şema bana çocuklarımı yetiştirmekten tutun da onların hayatlarını hakikat ve değerlerle etkilemeye ve gençler için televizyon ve de radyo programları hazırlamaya ve konuşmama çok yardımcı oldu. Bu şema bana diğer her şeyden daha çok yardım etti. Bu bir piramit ve tepesinde küçük bir piramit daha olduğunu fark edeceksiniz. Bu kişinin davranışlarıdır. Bu buzdağının su üstünde görünen kısmıdır. Devasa kısmı ise suyun altındadır ve de görünmez durumdadır. Davranışların altındaki devasa kısımsa şudur. Davranışlarımızı ne güdüler? İşte bu. Değerlerimiz. Bakın, gençlerle birkaç dakika geçirdiğimde size değerlerinin neler olduğunu söyleyebilirim. Yetişkinlerle de öyle çünkü davranışlarımızı güdüleyen değerlerimiz. Ama uzunca bir süre anlamakta güçlük çektiğim soru şu, değerlerimizi ne oluşturur? Şemanın üçüncü kısmı inançlarımız. İnançlarımız dünya görüşümüz. Dünya görüşü nedir derseniz bu dünyayı nasıl gördüğünüzdür. Dünyaya karşı laik bir görüşünüz mü var, bilimsel mi yoksa yeni çağ mı, kutsal kitaba dair bir görüş mü nedir? Dünya görüşünüz yani inançlarınız, davranışlarınızı güdüleyen değerlerinizi oluşturuyor. Genç bir insanın inanmasına yol açan şey nedir? Kendi çocuklarınızın kurtarıcınızı merak etmesini sağlayan şey nedir? Yazdıklarınızı sevmesi mi, değerlerinizi yaşaması mı? on beş yıl boyunca bunu aradım ve cevabını bulamadım ta ki on sene önceye kadar. Evet, cevabı buldum. Düşündüğünüz şeyler olmayabilir. Bir çocuğun ya da gencin inanmasına yol açan şey ilişkilerdir. Bakın, hadi ama kutsal ruh işte diyebilirsiniz. Kalkıp da bana süper ruhanilik taslamayın. Tabii ki kutsal ruh. Ama kutsal ruh tek başına ve dışa kapalı çalışmaz. Kutsal ruh neyi kullanır? İlişkileri. Bayanlar baylar, hayatın her noktasında ilişkiler, davranışlarımızı güdüleyen değerleri oluşturan inançlara yol açarlar.